Bir elinde şarap testisi, bir elinde kılıç. Dostluk düşüncesiyle bu ülkeye gelenlerin bulacakları sohbet meclisinin ikramı olarak şarap. Fakat kötülük düşüncesiyle gelenlerin bulacakları tek karşılıksa Gürcistan'ın annesinin elindeki bu kılıç.
Modern Gürcistan'ın kalbi Tiflis'ten herkese selamlar. Ailenizin tarih öğretmeni yirmi metre yaşam boyuyla bir kadın heykelinin hemen yanı başında. Bir tarafı Özgürlük Meydanı'na, hemen arkası Botanik Bahçesi'ne bakan bir yerdeyiz. Gürcüler buraya Kartlis Deda diyorlar. Gürcistan'ın annesi. Tiflis şehrinin kuruluşunun bin beş yüzüncü yıl dönümünde bin dokuz yüz elli sekiz yılında Sololaki Tepesi'ne dikilen bu anıt bugün bu şehrin simgesi gibi. Bir elinde kılıç, bir elinde şarap kasesi var. Burada Gürcistan'da bu heykelle ilgili tartışmalar var. Kimileri diyor ki bu heykel Gürcistan'a Hristiyanlığı getiren Azize Nino'yu anlatıyor. Kimileri diyor ki bu heykel Gürcistan'ın altın çağının mucidi Kraliçe Tamara'yı, yani Tamar Mepe'yi anlatıyor. Ben bu tartışmalardan bağımsız olarak Gürcüler için Tamar Mepe'nin, yani bizim tarihimizde de bilindik ismiyle Kraliçe Tamara'nın önemini anlatmak için bugün buraya geldim. on ikinci yüzyılda Gürcistan'da kadının adının dahi anılmadığı bir dönemde bu bölgenin hakimiydi, Gürcistan'ın hakimiydi Tamar. Güzelliğiyle dillere destan, düşmanlarının korkulu rüyası, halkı içinse bir iyilik perisiydi. Gürcüler onun zamanını bir altın çağ olarak adlandırıyorlar ve üzerinden sekiz yüz yıl geçmesine rağmen bugün günümüzde Gürcü kızlarının çoğu onun adını kullanmaktan, onun adını taşımaktan onur duyuyorlar. O kadar efsaneleşmiş, belki de romantize edilmiş bir karakter ki Tamar. Halkı ona Tamar Mepe demiş, krallar kralı, kraliçe Tamara demiş. O kadar efsaneleşmiş ki söylenceleri Artvin çevrelerinde dahi devam ediyor. Artvin köylerinde, Yusufeli'nde, Ardanuç'ta bile Tamar'ın efsaneleri var. Olur da eğer buraya gelirseniz muhakkak bu heykeli görün arkadaşlar. Şöyle bir ek bilgi de vereyim madem buradan bahsediyoruz. Tamar'ın torunu bizim Selçuklu tarihinde Gürcü Hatun olarak bildiğimiz kadın Selçuklu Sultanı Gıyasettin Keyhüsrev'le, ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'le evlenmiş ve Gürcü Hatun olarak Konya'da vakfiyeler yaptırmıştır. Aynı zamanda kendisi Mevlana'nın da mürididir. Ailenizin tarih öğretmeni modern Gürcistan'ın başkenti Tiflis'ten anlatmaya devam ediyor.